Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birinci kanal tanıtım videosunda ele aldığım konuların yeterince anlaşılmadığı telkinleri üzerine bu konuları tek tek madde madde ele almaya karar verdim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet, ülkemizin güzellikleri saymakla bitmez. Gelin başlıca en önemli avantajlarımıza şöyle bir göz atalım. Coğrafi konumumuz itibarıyla aslında zenginliklerin ortasındayız desek yeridir. Birçok petrol ve doğalgaz hattı topraklarımızdan geçiyor. Belki yeterince petrol yataklarımız yok ama devasa petrol ihraç eden ülkelerin petrollerini Avrupa pazarlarına taşınmasında biz önemli rol oynamaktayız. Ve de bu piyasada söz sahibiyiz. Bu kadar milyar varil petrolün topraklarımızdan geçmesinin avantajlarını kullanıyoruzdur herhalde. Kullanmalıyız da. Eğer kullanmıyorsak vay halimize. Çevremizdeki petrol üreticisi ülkelerin hepsi, yani İran, Irak, Azerbaycan, Rusya, hatta daha ilerideki Türkmenistan ve Hazar petrollerine de biz aracılık ediyoruz. Ayrıca dört mevsimin bir arada yaşandığı, uçsuz bucaksız verimli topraklarımızla doğru tarım politikaları ile kendi kendine yeten, hatta ihraç eden ülke konumumuzun önünde hiçbir engel yok.
Üç tarafı denizlerle çevrili, doğal güzellikleri, tarihi, kültürel birikimiyle yılda 50 milyon turistin ziyaret ettiği bir ülkeyiz. Evet, 50 milyon turist. Birçok ülkenin nüfusundan fazla. Ve bunu da nereden bakarsanız en düşüğünden 50 milyar dolar yıllık ülkemize bir girdi sağlıyor. Bunun yanında güçlü bir ordusu, dinamik genç nüfusuyla eşsiz bir ülkeyiz aslında. Yani demek istediğim, bu kadar avantajlı, her açıdan eşsiz nimetlerle dolu bu ülkede bir şeyler yolunda gitmiyor. Varlık içinde yokluk çekmek bu olsa gerek. Bu kadar avantajın bir arada olduğu bir yerde, yani un var, şeker var, yağ var ama bir türlü helva yapamıyoruz. Bu avantajların birleşiminden refah içinde yaşayan, demokrasisi gelişmiş, adalet sistemi oturmuş, üretimi, ihracatı, sanayisiyle şaha kalkmış bir ülke olmamız lazım. Fakat gerçeklere baktığımız zaman asgari ücretlisi, emeklisi açlık sınırının altında, ortalama ücretlisi yoksulluk sınırının altında, nüfusun %20'sini oluşturan seçkinleri ise parayı koyacak yer bulamamakta. Bu çarpık sistemde zengin daha zengin oluyor, yoksulluk ise sürekli artıyor. Evet, bu çarpık sisteme millet olarak dur demesek gittikçe uçuruma gideceğimiz aşikar. Çünkü son 70 yıldır iktidarlar çoğunlukla sermayenin desteklediği politikaları uyguluyor. Gücü elinde bulunduran müteahhitler, holdingler kendilerince bir sistem kurmuş, yollarına devam ediyorlar. Onlar için ucuz iş gücü olmazsa olmazlardan. Çalışan emekçi kesim ise yandaş haber kanallarının şişirmesiyle bu holding ve patronlarını savunur hale gelmişlerdir. İdeolojik algıya maruz kalmaktan kendi sorunlarını unutmuş durumdalar.
Üretim ekonomisi yerine şirketler rant ekonomisine, devlet ise yüksek vergilerle ilerlemeye çalışıyor. Bu haliyle 100 yıl daha geçse yine nüfusun %60'ı yoksulluk sınırının altında yaşamaya devam edecek. Hatta durum bu şekilde giderse daha da kötüleşecek. Asıl anlatmak istediklerimi umarım anlamışsınızdır. Ben sade bir vatandaşım. Elimde resmi veriler yok. Onun için fazla detaya giremiyorum. Fakat veriye de detaya da gerek yok. Zaten durum ortada. Çarpık düzenin değişmesi ya da düzeltilmesi için bu gibi kanallar ve de onurlu cesur vatandaşlara ihtiyaç var. Gelin siz de kanalıma abone olup içeriklerimi paylaşın. Daha geniş kitlelere birlikte ulaşalım. Bugünlük de bu kadar olsun. Gelecek videomun konusu milli gururumuz, İHA'larımız ve de sondaj gemilerimiz olacak. Sade Muhalif kanalı parti ayrımı yapmaksızın iyi bulduğu şeyleri övecek, kötü bulduğu şeyleri de gözünü kırpmadan yerden yere vuracaktır. Bugün de yine kafanızı şişirdim. Hadi bugünlük bu kadar olsun. Kalın sağlıcakla.